Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Yeniden Refah Partimizin Seçim İşleri Başkanlığı olarak milletimizle bir müjdeyi paylaşmak isterim. Edirne'den Van'a, Samsun'dan Antalya'ya kadar ülkemizin her konumunda seçme seçilme hakkını kazanmış tüm vatandaşlarımızın, milletimizin oturduğu yerden online sistemle hem Büyükşehir Belediye Başkanlıklarımıza, hem il başkanlıklarımıza, hem belediye meclisi üyeliklerimize, hem de İl Genel Meclisi üyeliklerimize aday adaylığı başvurusunu online sistemden yapabileceklerdir. Yersip olarak Yeniden Refah Partisi'nin bileşim sistemi olarak hazırladığımız bu kolaylık bütün halkımıza hayırlı olsun. Bütün dava gönüldaşlarımıza hayırlı olsun, teşkilatlarımıza hayırlı olsun diyorum. Gelin otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde hep beraber Yeniden Refah Partisi'nin kadrolarıyla ülkemize huzur ve barışı, ülkemize refahı, adaleti, izzet ve onuru, adil paylaşım ve bölüşümü, insan onuruna yaraşır bir yaşam kalitesini, tarihi ve doğal çevrenin korunması mücadelesini hep beraber birlikte yapalım diyorum. Güzel günlerimiz, güzel yarınlarımız bizim olsun. Sizleri en kısa zamanda bu online sistemiyle beraber aday adaylığı başvurusuna davet ediyoruz ve bekliyoruz. Tüm halkımıza hayırlı olsun, teşkilatlarımıza hayırlı olsun.
Yeniden Refah Partisi iki bin yirmi dört Mahalli İdareler Seçimleri aday adayı online başvuru formunu yerbis nokta yeniden refah partisi nokta org nokta tr adresinde bulabilirsiniz. Online başvuru yapmadan önce partimize üye değilseniz üye ol butonuna tıklayarak üyeliğinizi yapabilirsiniz. Aday adaylığı başvurusundan önce Seçim İşleri Genelgesi butonuna tıklayarak Seçim İşleri Genelgesini okumanızı tavsiye ederiz. Genelgede yer alan aidat miktarını ödeme butonuna tıklayarak yapabilirsiniz. Online aday adaylığı başvurusu nasıl yapılır? Kişisel bilgilerinizi dolduracağınız alan bulunmaktadır. Askerlik durum bilginizi belirtiniz. Kısa özgeçmişinizi yazınız. İletişim bilgilerinizi giriniz. Eğitim bilgilerinizi giriniz. Başvuracağınız pozisyonu seçiniz. Büyükşehir Belediye Başkanı aday adaylığı için Büyükşehir ilinizi seçiniz. İl Belediye Başkanı aday adaylığı için ilinizi seçiniz. İlçe Belediye Başkanı aday adaylığı için il ve ilçenizi seçiniz. İl Genel Meclis üyeliği aday adaylığı için ilinizi seçiniz. Belediye Meclis üyeliği aday adaylığı için il ve ilçenizi seçiniz. Belde Belediye Başkan aday adaylığı için il, ilçe, belde seçiniz. Referans bilgileriniz varsa belirtiniz.
altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'na ilişkin yayınladığımız bilgilendirmeyi okudum. Kişisel verilerimin bilgilendirmede belirtilen kapsamda işlenmesini ve paylaşılmasını kabul ediyorum. Kişisel verilerin işlenmesi hakkında aday adayı aydınlatma metnini okudum ve onaylıyorum. Bu yazısına tıklayarak aydınlatma metnini okuyabilirsiniz. Daha sonra buradaki kutucuğu işaretleyerek verilerin eksiksiz bir şekilde kaydet butonuna basarak kaydedebilirsiniz. Sizi yönlendireceği sistemin dosya yükleme ekranına geleceksiniz. Diplomanızı buraya yüklüyorsunuz. Yerleşim yeri ve diğer adres, ikametgah belgesi bu alanda yükleniyor. Askerlik durum belgesi bu alanda yükleniyor. Aidat banka dekontu bu alanda yükleniyor. Özel durumunuz varsa üniversite öğrencisi, engelli, şehit ve gazi yakını, gazi, doğal afet mağdurları, özel durumunuzu belirten belgenizle birlikte bu bölümde yüklenmektedir. Adli sicil kaydı bu alana yükleniyor. Belgelerinizi kontrol ediniz. Belgelerinizi eksiksiz yüklediyseniz alındı belgesi yazdır butonu çıkacaktır. Belgelerinizde eksik varsa hangi belgenin olduğunu kontrol etmek için belgelerinizi kontrol ediniz butonuna tıklayınız. Alındı belgesi yazdır butonu çıktıktan sonra alındı belgesi yazdır butonuna tıklayarak karşınıza çıkacak sayfayı yazdırın. Belgelerinizle birlikte il başkanlığına alındı belgesini teslim edin.